Manşetlerdeki son bölümdeyiz.
İçin Manchester'dan Galatasaray'a destek. Manchester United, Marcus Rashford'u takımdan göndermeye kesin karar verdi. yirmi yedi yaşındaki İngiliz forvet de gitmek istiyor. İtalyan takımları kendisi için devrede. Galatasaray da bu görüşmeleri takip ediyor. Galatasaray'ın transferdeki hedeflerinden biri olduğu belirtilen Marcus Rashford'un kışın Manchester United'dan ayrılmasına izin verildi. Ancak transfer ücreti artı maaştan oluşan genel paket pek çok kulüp için karşılanabilir değil. Manchester United, İngiliz yıldızın ilk etapta kiralanması halinde cömert maaşının bir kısmını karşılamaya hazır. Bunu da Rashford'la ilgilenen kulüplere iletti. Galatasaray şu an için A C Milan ve Napoli ile görüşmelerde bulunan Rashford'un vereceği kararı bekliyor. Eğer iki İtalyan takımıyla görüşmelerden sonuç çıkmazsa resmen devreye girilecek. yirmi yedi yaşındaki oyuncu Suudi Arabistan'dan gelen yüksek maaş tekliflerini Avrupa'da kalmak için geri çevirdi. George Mikautadze Galatasaray'a çok yakın. İşte Lyon'la anlaşılan rakam. Galatasaray daha önce Gürcü Yıldız'la el sıkışmış ve Lyon ile sıkı bir pazarlığa başlamıştı. Uzun uğraşlar sonucu Fransız ekibi ikna edildi. Yönetim şimdi işi bitirmek için bu süreçte Avrupa'dan başka teklifler de alan Georges Mikautadze'nin evet demesini bekliyor. Galatasaray'ın ara transfer dönemindeki bir numaralı hedefi Georges Mikautadze konusunda flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar tam pazarlık masasından kalkmaya hazırlanırken süreç bir anda Aslan'ın lehine döndü. Lyon'un inadı kırıldı. Israrlı pazarlıklar sonucunda Fransız kulübünün bu ay içerisindeki bir anlaşmayı kabul ettiği, masadaki rakamın da on sekiz artı iki artı iki milyon euro şeklinde belirlendiği öğrenildi. on sekiz milyon euro oyuncunun satın alma bedeli, iki milyon euro kolay şartlara bağlı bonuslar, iki milyon euro da gerçekleşmesi zor şartlara bağlı bonuslar olarak mutabakata bağlanmış durumda. Bir görüşme daha var. İlk etapta ortaya çıkan senaryonun aksine bu kez Galatasaray'ın pürüz yaşadığı kısım Lyon değil, oyuncunun kendisi oldu. Sarı Kırmızılılar ilk transfer görüşmesinde kendilerine yeşil ışık yakan yirmi dört yaşındaki forvetin evet cevabını bekliyor. Gürcü Yıldız'ın kafasını karıştıran konu ise Galatasaray'ın ardından devreye birkaç Avrupa devinin daha girmesi oldu. Ancak kulübe yakın kaynaklar onu kadrosunda görmeyi ısrarla isteyen Okan Buruk'la yapacağı görüşmenin ardından Mikautadze'nin transfer teklifini kabul edeceğini dile getiriyor. Galatasaray'da Muslera kararı, Okan Buruk ve yönetim ortak hareket ediyor.
Galatasaray formasıyla başarılı sezonlar geçiren Muslera için de karar verildi. Sarı Kırmızılılarda gelecek sezonun yapılanması da düşünülürken yönetim ve Okan Buruk geleceği belirsiz olan Muslera için kararlarını verdiler. Milliyet'in haberine göre Galatasaray'da sezon sonu ülkesine dönmeyi planlayan ve bu düşüncesini teknik direktör Okan Buruk ile yönetime ileten Muslera'ya bir sene daha kal denilecek. iki bin on birden bu yana Galatasaray'ın kalesini koruyan ve bir efsane haline gelen emektar kalecinin önümüzdeki sezonda devam etmesi kararı alındı. Teknik direktör Buruk ile yönetimin yaptığı toplantıda otuz sekiz yaşındaki kalecinin gelecek sezon daha kalmasının teklif edileceği öğrenildi. Sezon sonu için Galatasaray'daki kariyerini sonlandırıp ülkesine dönmeyi düşünen Muslera'nın kendisine yapılacak bu teklife sıcak yaklaşabileceği öğrenildi. Bu hamleyle beraber Uruguaylı eldivenin motivasyonunun da yukarı çıkmasının beklendiği vurgulandı. on dört senedir kalesini koruyan Muslera'nın ücretinde de indirime gidilmeyeceği ve önümüzdeki sezon içinde iki buçuk milyon euro teklif edileceği belirtildi. Stoper için B planı, Omeragic'e Galatasaray ayarı tam on beş milyon euro. Stoper hattına takviye yapmak isteyen Galatasaray'ın son olarak Montpellier forması giyen Becir Omeragic'i radarına aldı. Ligde ve Avrupa'da yoluna dolu dizgin devam eden Galatasaray'da bir yandan da transfer çalışmaları sürüyor. Takviye yapılmasını planlanan bölgelerden birisi de savunma hattı. Sürpriz bir iddia gündem geldi. Buna göre Galatasaray, Montpellier'de oynayan Becir Omeragic'le de ilgileniyor. İsviçreli stoper için yapılan üst düzeydeki ilk görüşme ise pek iyi geçmedi. Fransız ekibi bir nokta seksen yedi boyundaki futbolcu için en az on beş milyon euro istediğini belirtti. Geçtiğimiz sezon başında F C Zurich'ten bedelsiz olarak Montpellier'e geçiş yapan Becir Omeragic şu anda takımın vazgeçilmezleri arasında bulunuyor. yirmi iki yaşındaki genç oyuncu son iki sezonda kırk iki kez formasını giydiğini takımına bir gol bir asist ile katkı verdi.